Çekiyor. Üç tane. Al al çabuk al. Hepsi de güzel. Hepsi de güzel. Alıver, kendime çekeceğim şimdi. Haydi. Maşallah maşallah maşallah. Şimdi kendime başlayayım abicim. Bana bir tane abi.
Ulan bir tane bir tane, Allah Allah. Daha ne istiyorsun? Bereket versin abi.
Bir tane ne yapalım? Allah bereket versin.
Olsun. Bir tane olduğunda olmaz mı?
Her makinede çalışıyor. Arkası yarın.